Survivor'da doping iddiası. Nagihan Karadere doping mi kullandı? Nisa'dan Nagihan'a steroid yakıştırması. Survivor All Star 2022'de 4 Nisan'da konsey gününde ikili arasında sinirler gerildi. Nisa Nagihan'a doping ve steroid yakıştırması yapması Nagihan'ın sinirlerinin bozulmasına neden oldu. Survivor All Star heyecanı devam ediyor. Hafta 5 kez izleyiciler ile buluşan Survivor TV8'de yayınlanıyor. Bitmek bitmeyen olayların yaşadığı adalarda, zaman zaman tartışmalarda alevleniyor. Buna son örnek yeni bölüm fragmanın Nagihan ve Nisa arasındaki atışmadan geldi. Hakkında doping iddiaları gündem olan Nagihan Karadere, Nisa'nın kışkırtıcı tavırları ile adeta çileden çıktı. Peki ikili arasında nasıl bir diyalog yaşandı? Yayınlanan yeni bölüm fragmanında iki adanın sakinleri konsey gününde bir araya geldi. Karşılık konuşmaların ve haftanın değerlendirmesi yapılırken Nagihan ve Nisa arasındaki diyalog izleyenleri şaşırttı. Nagihan, Nisa'nın bir söylemi olmuş. Steroidlerin beynini yakamış gibi, diyerek cümlesine devam etti. Konseyde Nisa, Nagihan için, senin bu steroidlerin beynini yakmış ifadesini kullandı. Yeni bölüm fragmanında Nisa, daha önce bu problemleri olduğunu biliyorum. Doping testinden yakalandın ya, dedi. Nagihan ise, ben dopingden yakalanmadım. 11 yıllık rekorum hala orada bekliyor yanıtını verdi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.